Oğlum git biraz evden biraz ayna da getir de ablana verelim. Doğru mu?
O kadar değerli bir şey olduğu söylüyor. Ve yeşilken çimini kaynattık.
Çok içtik biz. 3 ay içtik.
Çok güzel ya. Bir avuçta nasıl
Bak biliyor musun böyle? Dün var ya böyle dolu ebatında yağmur geldi. Ya o kadar güzel bir oynamaya başladı ki böyle. 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23, 24 dal. İlk çocuklar ekerken var resimlerini çekmiştim ben. Onu da verebilirim ona. Elle diktiler.
Tamam.
Şimdi az ekilen çok veren bir mahsul olarak gözüküyor bu. Şu anda normalde 3 dönüm yere 6000 metrekare yere 45 kilo attım. Urfa'dan rahmetli babam yengemden almıştı. O da bize geçince biz de şu anda üretiyoruz.
Kaç yıllık?
7000 yıllık diye geçiyor. Bir avuçtan yavaş yavaş üretim bayağı güzel oluyor. Yetkililer şu güzel tohumu, ata tohumunu, bu memleketimizin tohumunu üstüne durmalarını istiyorum ben.
Tohumlarla ilgili özellikle
Çünkü 5 ayınca her yer kapanınca ne oldu? Tohumumuz yok. Ya bu tohum bir kulcumdan inşallah her yere sıçrar diye uğraşıyorum ben. Yetkililer bunu göz ardı etmesini istemiyorum.
Evet. Tohumcu
Bu çok su istemeyen bir mahsul. Şu an belli. Suladığımız yerlerde kısa boy kaldı. Sulamadığımız yerde bak benim boyumda. Bu yani organik, suni mesela gübre satıyorlar yani. Hiçbir çeşit gübreyi kabul etmiyor. Tamamen doğal. Tamamen toprağın istediği şekilde yürüyor. Suyla ilgisi yok. Su isterse olmuyor. Çok suladığımız yerler bakın gözlerinde gör. Bak kısa kalmış orada. Bir tane çekirdekten 17-18 kardeş veriyor. Her bir 18-19 kardeşten de her birisinde de 8-9 tane böyle toplama olarak geliyor. Şişerek geliyor. Mesela şöyle. Şöyle bakın. Şurada bir tane varsa burada 4-5 buradan 4-5 buradan da kardeşlerime geliyor. Bu ayrı bir kardeşleme, alttan da ayrı bir kardeşleme geliyor.